Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak. Yaman Seher ve Yusuf'u bulabilecek mi? Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yapmayın de çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.